Sessiz ol, başım ağrıyor. Hadi ya.
Ya nereye gidiyorsun oğlum?
Buradayım.
Abi nereye gidiyor ben anlamadım.
Nereye gittim?
Arkadaşlar bugün e, tekrarını gerçekleştireceğiz. İlk tabloyu önce e, her zamanki gibi Necati tek başına Merve ile olan sahnedeki ev sahnesi, köy evi sahnesi canlandırılacak. Çünkü orayı daha iyi oturtmamız lazım. E, şimdi burada e, bir de türküyü ikiye çıkardık. E, ikinci türküde ne olacak?
Ha böyle o köylü köy mü olur oğlum? <laughs> Ay süper. Tabii. Sen gideceksin değil mi? Yo.
Selamünaleyküm Müzeyyen abla.
Aleykümselam muhtarım, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Vallahi
Ceviz gibi şişti bak, görüyor musun bak?
o ne muhtar ya öyle ibi yumurtası gibi.
Boş kağıtla vermem diyor ya. Onu de dedikten sonra
Ya hem evin içine gübürden gülden gübürden girilmeye, neye temizlemeye kızım? Derdime derman olmuyor.
Ahmet Ağa.
Söyle. Efendim.
Hani bizim karşı mahalledeki Müzeyyen var ya.
Hangi müzeyyen?
Ya deli Müzeyyen.
Çiçekten harman olmaz, yar derde der.
Çiçekten harman olmaz, yar derde de.
Hocam kovarız ben seni.
Hocam geriye bakalım hocam.
Hoş, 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 hoş.
Hocam geriye. Öbür tarafa bak. Hocam.
Siz bana güzel Allah derler falan en son burada şey yaptınız da.
Onu şöyle çalıverdik.
Çal, boya çal.
Gözlerinin içi güldü böyle, yüzünde kelebekler uçuşmaya başladı ya.
E muhtar bundan bana ne?
Kebaptan biberi, çorbadan tuzu, koladan buzu, fakirin mutfağından tüpü.
Evet arkadaşlar, Kastamonu'lulaştıramadıklarımızdanmışçasına
İsimli oyunumuza.
Teşriflerinizi bekliyoruz. Biz e, bu etkinliklerle farkındalık oluşturmak, Kastamonu halkıyla iç içe olmak e, ve diğer görme engelli arkadaşlarımıza örnek olabilmeyi amaçlıyoruz. E, bir de bir uzvun kaybedilmesinin büyük bir engel olmadığını herkese göstermek için bu yola çıktık. Gerçekten biz bu işi sevdik. Bundan sonrasında da tiyatroya devam etmeyi düşünüyoruz.
Oğlum saçmalama lan. Oğlum çarpılırız lan. Oğlum orası evliyalar diyarı lan. Acaba yapabilecek miyiz ümidiyle, düşüncesiyle tiyatroya e, merak sardık. E, Sayın Hulusi Sıvacı hocamızın da e, dokunuşlarıyla biz bu işten çok keyif aldık. E, ve e, tiyatronun e, tozunu yutmaktan zevk aldık. Ve e, bu konuda ilerlemeye çok büyük e, heves ve e, hedef edindik.
E, bu üçüncü oyunumuz olacak. Şöyle, birinci oyunumuzu sadece Kastamonu'da sergiledik. İkinci oyunumuzu ilçelere sergiledik. Üçüncü oyunumuzu e, çevre illere, Allah nasip ederse ilerleyen süreçlerde tüm Türkiye'ye e, görme engellilerin eğer ellerinden tutulursa e, neler yapabileceğini, e, farklı amaçlarda da gelişebileceklerini, örnek olabileceklerini tüm Türkiye'ye gösterme çabası içerisindeyiz.
Her yer seni konuşuyor.
Selamünaleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Bu üçüncüsü tiyatro yapışımızın. Tekrarlarını da yapacağız. İnşallah ilde değil, ülke genelinde bunları yapabilmek arzumuz, hevesimiz var.
Hem sen niye böyle avara avara geziyorsun? Bir iş görsene.
Ya Ahmet Ağa.
He.
İlk başladığımda ya da arkadaşlarımızla başladığımızda e, bu kadar yapabileceğimi kendi adıma inanmıyordum. E, değerli Hulusi hocamın e, destekleriyle ve bizi motive etmesiyle e, kendimize bir güven geldi.
Geldiniz.
Merhaba, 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 merhaba.
Hocam hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş, öpeyim de, öpeyim, öpeyim.
Öp, el öpenleri. Ben köyden geldim. Tiyatro nedir bilme, bil, bilmezken kendimi sahnede buldum. Böyle bir şey de hiç düşünmüyordum. Ama insanoğlu her şeyi yapabiliyor demek ki. Bizim için de e, eğlenceli ve güzel. Umarım seyircilerimiz de beğenir.
İzine gelince.
Ne eseri hayırdır muhtar?
Ya bak bak koz, koskoca taşı koyuverdi bak şuraya bak bak bak.
Ben e, sinemalara giderdim. Annem götürürdü. Radyo tiyatrolarıyla büyüdüm. Arkası yarınlarla, çocuk bahçeleriyle büyüdüm. E, nasıl yapıldığını e, düşünürdüm. Güzel oldu bu da benim için. E, hayallerim gerçekleşti desem yeridir. Sana şart olsun oy değil boş kağıt demem ona göre. He. He. He.
Tamam tamam Hüseyin abi sen sen.
He.
Bir araya geldiğimizde verimli zaman geçiriyoruz. Hani daha zamanın nasıl geçtiğini anlayamıyoruz mesela. Ee, ve izlemeye gelenler, hani gelenler sayesinde onlardan aldığımız desteklerle de o hele onlara keyif katabiliyorsak, yani e, zaten hani tiyatro eğlendirmek adına olduğu için ne mutlu bize.
Hadi güle güle, güle güle Ahmet, güle güle.
Arkadaşlarımın çalışmaları, başarıları, azimleri sadece görenlere değil, görmeyenlere değil, hakikaten görenlere de bir emsal teşkil ediyor.
Tilkiyi dedin ya.
Ya ben onun lafın gelişi değildi. Sen de